Kitaptaki imandan önce yaratılıştaki imanla Cenab-ı Hak bizleri karşı karşıya getirdi. Aslında belki de kitaptan sonraki imanı sürekli kılacak olan da kitaptan önceki bu iman halimizdir. Hakkını verdiysek, eylem olarak bizde onun hakkı tefekkürdür. Gözlem yapmak görgüdür. Yaratılışı, hayatı ona anlam katacak şekilde düşünmektir. Bunu yaparsak temelleri sağlam atılmış bir iman zemini oluşmuş olur. O zemin üzerine Kur'an inecek, hadisler dinlenecek ve o bina yükseltilmeye başlanacak. Ama o zemin üzerine tefekkürü olmayan bir iman esen yerlerden etkilenir. Bazen de sağa sola savrulur. Onun için sağlama alalım imanımızı. Hikmet, hikmetle bezeyelim. Çünkü fark etmek hikmeti beraberinde getirecektir. Fark etmek, idrak ettiğimiz zaman bu idrak hikmettir. Hikmet daha uzun soluklu hale getirir inancımızı. Onun için önce kitap öncesi iman ortamını teneffüs edip hakkını vermek lazım. Bu gözleme bağlıdır, tefekkür edip akletmeye bağlıdır, kavradıklarımızı şurada onaylamaya bağlıdır.